Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta oğlum yıldırım atma. Yıldırım atma. Bugün sizinle Minecraft'ta Korsancraft'ın final bölümüyle karşınızdayız canlar. Bu arada şuna ufak bir düşüncem, hani bir düşünüyorum, size de hemen söyleyeyim. Serilerin finallerinde ne kadar çok like atarsanız ikinci sezonun gelme ihtimalini o kadar yükseltmiş olacağınızı düşünüyorum. Bu video yüzden şöyle güzelinden bir 5000 like üstü atmayı unutmayın. 5000 like üstü atarsanız belki ikinci sezon düşünülebilir. Yapacağım demiyorum. Ama bu seri sevdiğinizi belli eder. Yanlış mı düşünüyorum?
Tabii tabii doğru.
Yani daha farklı temalarda, daha farklı modlarla, daha farklı bir adayla. Bu sezonun adası çok güzeldi. Hani bayağı geniş bir adaya sahipti. Şöyle görebilirsiniz. Daha değişik, daha detaylı bir haritayla karşınızda olur. Ama tabii hemen değil. Şimdi canlar, bu bölüm final bölümü. Artık işimizi ufak ufak bitireceğiz. Sen de bana vurma artık.
Aa, onu nasıl yaptın?
Oğlum bende meyve vardı ya.
Aa, hangi tuş, bana onu söyle çabuk.
Sen de mi ondan yedin? Ben Numpad 5'e atadım.
Bir saniye, senin meyvenin adı ne?
E sen de aynı işte şu anda.
Hayır, şu an bana adını söyle.
Ya bilmiyorum ki.
Bu farklı bence ya.
Hayır bak, silahın yönünü değiştirmen lazım. O aşağıda 4 tane skill yok mu sende?
Evet.
E tamam, aşağıdakileri nasıl değiştiriyordun onu değiştir.
Oo oğlum hızlandım.
Aa o şey ulti. Bak ultinin özelliğini göstereyim sana bak.
Bekle.
Bak bak bak. Basıyorsun. Bak şimdi zıpla. Sınırsız zıplayabiliyorsun.
Daha onda değildim ki.
Sen ultide değil miydin?
Oo değildim.
Ben ultim bitti süresi.
Bekle oğlum bekle. E bu küçük ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor mu yani bu minik minnak?
Yani minik yumruk atıyor şöyle. Yani az bir hasar veriyor. Bu da güçlendiriyor seni. Aa!
Ay, çık.
O beni öldüremez. O beni öldüremez.
Nasıl? Ne demek öldüremez?
O beni öldüremez. He?
Hop pazar.
<laughs>
Aa! Oğlum nasıl bu kadar vuruyorsun?
Yaptı. Oğlum benim şeyim var ya, yumruklarım falan. Onlar.
E bende yok mu?
Sende yok. Şimdi şöyle yapalım Yusuf Emir. Ent gözümüz var mı? 12 tane ent gözü var. Alacağımız bir şey var mı? Burada alacaklarımıza bakalım istiyorsan bir git. Oğlum.
Oğlum sen çok vuruyorsun ya.
<gasps> Oğlum benim üstümde bubbles'lar çok fazla var. Ateş dayanıklılığı, hızlı vurma, ateş yumruğu. Bir ton var bende. Orada bir...
Oğlum kaldım burada lan. Çıkamıyorum.
Çık şuradan, çık şuradan, çık çık.
La seni de mi çektim?
Hayır sen öleceksin.
Hayır.
<laughs> Bunda suya giremiyoruz, çok sıkıntı ya. Şimdi gel bakalım, bir meyve falan alabiliyorsak alalım istersen.
Ben aldım az önce meyveyi.
Enchantlı elma var. Yemez misin? Oğlum oyunun sonuna gidiyoruz. Aa bende para yok, 8 para var bende.
Bende de 7 para var. Bir tane aldım.
Oğlum ne ara fakirleştik biz bu kadar.
Aa bak al 7 parayı al. Belki vardır da sen tabii sağ olasın gemiyi yaktın hiç.
Altın elma aldım. Oğlum çok fena patladı o ya. Neyse bakıyor da böyle fazla bir blok kalmamış. Alamadığımız şeyleri alalım ya. Almadığımız değerli bir şey yok herhalde. Hepsini aldık.
Yakıyorum.
Sen yıldırım mı attın?
Yakıyorum işte buraları.
Ha yak yak gitsin. Yak parçala. Hatta şöyle ben de yardımcı olayım. Ah! Oğlum çok eğlenceli. <laughs> Niye biz...
Çık.
Bana bu oğlum, ben hasar yemem.
Ben yanlışlıkla sana vurdum. Tamam.
Hey. Az daha parçala, az daha parçala.
Buralar gidiyor. Oğlum bu yanıyor işte.
Görmek istiyorum. O şu kenardan da yap ya. Al.
Oğlum bu kadar oluyor. Bende de fazla yok ki.
Tamam. Tamam tamam, yeterli. Gel. Şimdi Yusuf Emir. Bu sefer fast travel kullanacağız. Çünkü gemimiz yok.
Evet.
O biraz kötü oldu. Tamam gel. Şu ortaya gidiyoruz. Gelsene oğlum.
Ya yemek yiyorum, Allah Allah.
Kaç vuruyorum ben sana? Yerden az önce pat... Hayır.
Vurmadın az önce bana. Ben de gelemeyeceğim ki oğlum.
Haydi. Bizim bot bulmamız lazım. Dur.
Bende odun var.
Versene.
Ah. Table attım oraya.
Oğlum ya çok sıkıntı işler şu anda harbiden ha. Gel. Şöyle şöyle. Hadi gidelim. Of of. Buradan umarım beni karada bırakırsın oyun. Umarım karada bırakırsın. Tamam. Karada bıraktı. Çok güzel.
Aha, karadayım.
Gemiye kanca attım. Gelebiliyor musun?
Yani deneyeceğiz artık. Şöyle. Tamam. Hey!
Hop. <laughs> Hadi bakalım. Aa, indirmediğimiz var burada bizim. Hayır, suya düşeceğim. Suya düşeceğim. Güzel, suya düşeceğim lan.
Oğlum beni çekti sandım.
Yok yok. Hadi. Tak tak. Tak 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 tak.
Ay! Hop!
Hop. Oğlum.
Bu ne?
Biz niye tepede korsan gemisi? Dikkatli in. Oğlum <laughs> çok sıkıntı yerler. Yavaş yavaş. Acelemiz yok. Buradan şu karşıdaki bayrağı atlayabilir miyim acaba şöyle? Hadi. Atladım.
Oğlum nasıl atladın oraya?
Double jump attım, sonra kanca attım.
Haydi bismillah. Çık.
Adam. Çift zıplama yok mu sende?
Var. Tık tık.
Niye çift zıplamadın?
Canım öyle istedi.
Hop. Tamam. Çok güzel. Buradan end korucusu varmış. Onunla savaşacağız da. Nereden ineceğim?
Dayı nerede? Önce onu bir bulmak lazım.
Aa, burada aşağıda inme yolu.
Yani öyle bir iniş yok gibi ama.
Ah! Yusuf Emir!
Oğlum!
Enderman! Oğlum korsan Enderman. Sen neredesin? Gel gel gel. Dikkatli ol ama ya.
Oğlum kurabiyem var sadece ya. Burada çalışıyor ama bu burada çalışıyor mu?
Yumruğunu hazır tut.
Tık. Çalışıyor.
Bir dakika. Yusuf Emir kaç levelsin?
4.
Oğlum ben niye 93 levelim?
Ben daha yüksek leveldim bu arada. Ben bir şeyde mi harcadım?
Bilmiyorum ki. Gel buradan gidelim. Ha, aşağıda var. Burada da var 3 tane. Çekebilir miyim? Çekemiyorum.
Oo, bunlar mermi yemiyor.
Allah. Yürü git.
Bunlar mermi yemiyor.
Yemez oğlum, Enderman bunlar.
Yemeğim yok ki benim. Yemeğim var mı?
Yemeğim çürük hali var. Aa, yumruk atalım.
Olsun. Ama öyle atma ya.
Sen hasar yedin.
Evet. Çık.
Aa, aa.
Aa!
İndir, indir, indir. Tamam.
Oğlum ben de kendimi vurdum ya aşağı inerken.
Öldün mü? Ölmedin. Tamam, aşağıdasın.
Ölmedim aşağıda. Ben...
Süper.
Oğlum bu ne ya? Aa, burada da var.
Bunlar gördüğü gibi direkt saldırıyor bir de.
Oo.
Hayırdır la?
Oğlum bu nedir ya? Kademe kademe bizi görsünler. Öyle toplu gözükmesin işte.
Oğlum iki vuruş zaten. Çok da bir şey. Aa!
Ay tamam.
Tamam.
Oğlum hep altı. Aa, ekmek varmış bende 9 tane. Ah. Lan!
Oğlum ne oldu?
Ekmeklerim gitti senin yüzünden.
Ekmeği boş ver. Bu burada çalışmıyor bence.
Emin misin?
Evet yani.
Evet çalışmıyor.
Değil mi? Çalışmıyor yani. Anladım çünkü onu. İkidir atamayınca.
Ama güce basabilirsin ultine.
Oğlum dur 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 dur. Şu an var ya öleceğim ha. Biraz burada tazeleneyim.
Bu arada ultin dokunulmazlık sağlıyor Yusuf Emir.
Sen ne diyorsun ya?
Evet, ulti dokunulmazlık sağlıyor.
Tamam. Şimdi gelin aslanlar. Tık. De oğlum ben niye o kadar uçuyorum?
Tamam.
Ben uçuyorum ki oğlum, ben uçmak istemiyorum.
Nasıl uçuyorsun?
Tamam. Az önce her tıkladığımda uçuyordum.
Ha, o şey özellik şey, ultinin özelliği.
Oha, zıplayınca 40 vurdum. Oğlum tek atıyorum ki şu an bunlara.
Harbi mi?
Evet, ultiyle birlikte tek atıyorum.
Kafana vururum ha. Hadi. Ah, tamam. Şu tepede olabilir bak şey, ent korucusu.
Çok iyi.
Oo, ışınlanma ama erkekliğe sığmaz.
Uza bakayım sen. Uza. Oğlum ne ordu musunuz? Teşkilat mısınız lan siz?
Oğlum ne çok var. Aa, aşağı düşeceğim. Tamam. Ender Pearl geliyordu oğlum.
Oğlum adamın zırhı kırıldı, kendisi ölmedi ha.
Nerede bu end korucusu? Aşağı katlarda mı acaba?
Galiba şu aşağı kata doğru iniyorsak aşağı katadır.
İniyorum ben aşağı. Burada inme yeri var. Evet, oradan nasıl geçtin?
Git.
Neredesin?
Şu arkamda biri var. Yardım. Oh.
Nasılım?
Harika.
Gel buradan. Bir bakalım.
Şu an bana kimsenin saldırmaması gerekiyor. Ben biraz can tazeleyeceğim.
Hadi, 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 kaç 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 kaç. Tamam tamam. Orada bir şey var.
Oo, orada harbiden minik bir şey var.
Orada bir şey var. Ona mı saldıracağız ha? Boss mu o?
Peki sana tük yapsam.
Ultini açıp gitse miydik?
Yanı iyi.
Canı gitmiyor yalnız, farkında mısın?
E tabii o hoş değil. Silahla sıkayım sana.
Hadi hadi.
Aa bak silah hafif hafif gıdıkladı gibi onu.
Hadi. Hadi. Hadi hadi. Oo. Oğlum bayağı vuruyorum ha.
Şu harbiden sen bayağı vuruyorsun. Ben ulti açacağım birazdan.
Ulti aç, ulti ulti.
Oğlum uçuyorum ya.
Şu an üzerinde yetenek de varken zaman bu fırsat. Hadi oğlum, end korucusu ne?
Bak kullanmayı hafif öğrendim gibi ama.
Geber lan artık.
Hadi lan.
Oğlum kaç canı var bunun ya?
Oğlum ölsene lan. Ölmüyor kardeşim benim ya.
Oğlum bu zırhıma bile 1.5 vuruyor benim ya.
Tık. Benim de benim de.
Hadi hadi.
Şöyle.
Öl artık. Az kaldı.
Hop.
Aa.
Güzel güzel. Bu boss'u da indirdik. Ganimet yok sanırım bu gemide ya.
Bak aşağı. Ya bu gemi artık bizim.
Bu gemi bizim. O zaman ne yapalım biliyor musun?
Ha.
Bu gemiyi şöyle patlatayım ben. Meyve yiyeceğim. Mera Mera ya da String String. İkisinden birini seç.
String.
Mera Mera mı? Ito Ito mu?
Ito Ito.
Hop, bu ne lan?
Vay oğlum yeter artık, yakma ya. Senin şu...
Oo!
Aa!
Ne?
Bu neymiş?
İçinden geçtim la taba.
Oğlum ben niye buraya çıktım ki ya?
Sen nereye çıktın?
Ben yanıyorum diye suya atladım da. Ayıp.
Of!
Ama
Gel gel. Gel üstüne ultimi kullanacağım, gel. Gel. Hop, fake'imi atarım.
gelme.
Hadi.
Gelmeyeceksin ki buraya. Yasak.
Ah! Ne yapıyorum çözemedim ama bir vurayım sana.
Oğlum uçuyorum. Aa, uza.
Ben de uçuyorum. Oğlum bunun bekleme süresi çok. Acayip bir bekleme süresi var.
Oğlum nasıl ben öldürdüm sen.
<gasps> Sen öldürdün.
Sen niye ölmüyorsun?
Yavaşlık veriyor mu? Yavaşlık veriyor mu? Yavaşlık veriyor mu sana?
Evet.
Dene bakayım o meyveyi.
Sen ne diyorsun? Sen neredesin?
Ateş.
Görmüyorum ki şu an. Şu an körüm. Bir saniye.
Buradayım.
Ha. Ya vurma oğlum bak yanıyorum ya.
Al bunu al. Oha. Tamam diğeri.
Bu bir.
Oo!
Bu iki.
Güzel.
Gel. 3.
Çok güzel. Diğeri.
Ulti.
Ulti. O ne Emir?
Bir şey oluyor. Bu ne?
Oha!
Oğlum bu ne? Oo!